Merhaba değerli ebeveynlerimiz. Bu hafta konumuz çocuklarda sınır koymak. Biliyorum ki hepimiz bu konuda oldukça zorlanıyoruz. O yüzden bu hafta bu konuyu işlemek istedik. Peki sınır koymak nedir? Sınır koymak, ebeveynlerin çocuklarda istendik davranışları ortaya çıkarabilmek için kullandıkları genel kurallar ve beklentilerden oluşan kurallar bütünüdür diye kısaca tanımlayabiliriz. Neden önemlidir sınır koymak? Çünkü çocuk dünyaya geldiği andan itibaren aslında ailenin, çevrenin, içinde yaşadığı toplumun ve kültürün sınırlarını bilmek ister. Bu onu hayata hazırlar, işini kolaylaştırır ve güvenliğini sağlar. Küçükken sınırlar koyulmamış bir ailede yetişen çocuklar yetişkin olduklarında ilişki kurmakta oldukça zorlanırlar. Ya ilişki kurmaktan kaçınırlar ya da kurduğu ilişkilerde sınırlarını belirlemek onlar için oldukça zordur ve bu onlara mutsuzluk getirir. O yüzden en geç 3 yaş itibariyle aile içerisinde kuralların belirlenmesi ve çocuğa sınırlar çizilmesi gerekmektedir. Genel olarak sınırları çizerken iki yol kullanırız: sözel ve davranışsal. Aslında problemi söylediğimiz sözle yaptığımız davranışın uymayışından yaşarız. Bir çocuğa eğer bir sınır çizmek istiyorsak sadece sözle değil aynı zamanda davranışlarımızla da ona örnek olmamız gerekir. İki tip sınırdan bahsedebiliriz. Bunlardan biri gevşek sınırlar, diğeri ise kesin sınırlardır. Gevşek sınırlar çocukların uymakta zorlandığı ve kesin bir hatla belirtilmemiş sınırlardır. Kesin sınırlar ise çocuklara kesin bir çerçeve içerisinde sunulan ve çocukların uymakta çok da fazla zorlanmayacağı sınırlardır. Burada bir örnek vermemiz gerekirse, örneğin 2 saat teknolojiyle zaman geçiren bir çocuğunuz var ve bunu 1 saate indirmek istiyorsunuz. Eğer telkini şu şekilde verirsek, örneğin 2 saat teknolojiyle zaman geçiriyorsun ama bunu biraz kısaltman gerektiğini düşünüyorum. Burada çocuk bocalayacaktır. Çünkü kesin bir hat çizilmemiştir ve bu gevşek bir sınırdır. Çocuğa göre 5 dakika bile indirmek teknolojiyle geçirdiği zamanı azaltmak olarak sayılabilir. Oysa biz 2 saat teknolojiyle zaman geçiriyorsun ama bunu 1 saate indirmemiz gerekiyor şeklinde bir sınır belirlersek bu daha kesin bir sınırdır ve çocuk buna uymakta daha da kendini rahat hissedecektir. Ve burada kullandığımız dil oldukça önemlidir. Daha yumuşak, naif, her zaman kullandığımız ses tonuyla çocuğa sınırlar çizmemiz gerekir. Aynı zamanda ona alternatifler sunmamız gerekir. 2 saat teknolojiyle zaman geçiriyordu, bunu 1 saate düşürdü. Diğer kalan 1 saatte onun fikrini almamız gerekir. Bu 1 saatte ne yapmak istersin? Seni ne yapmak rahatlatır şeklinde eğer ona alternatifler sunabilirsek çocuk burada kendisi karar vereceği için bu kurala ve sınıra uyması oldukça kolaylaşacaktır. Kesinlikle sınır koyarken onu yargılamamalı, yaş düzeyinin çok üstünde sınırlar koymamalıyız. Bu durumda tamamen ters tepecektir ve çocuk kurala ve sınıra uyum sağlamayacaktır. Yani kısacası yapmamız gereken şey ona alternatifler sunmak, sınırı net bir şekilde ona belirtmek Güzel bir dil kullanmak ve net olmaktır. Eğer çocuk sınıra karşı direnç geliştirirse burada net olmanız gerekir. Örneğin çocuğunuza bir davranışla ilgili bir şey söylediniz ve çocuk onu yapmakta zorlanıyor ya da sınırı ihlal etmek istiyor. Eğer bu sınırı bir kere ihlal ederse bir daha her zaman ihlal edebileceği mesajını zihnine göndermiş olursunuz. O yüzden mutlaka bu konuda kararlı olmalısınız. Unutmayın ki o bir yetişkin olduğunda sınırlara ihtiyacı var. Çünkü çevreyi anlamlandırması ve bir şeyleri öğrenmesi, daha sağlıklı bir birey olması sınırları bilmesinden geçmektedir. O yüzden ona mutlu bir gelecek sunmak için bugünden sınırları belirlemeyi ve onu korumayı öğretmelisiniz.